Aleyna'yı da alkışlarla alalım. Bir hafta 10 gündür görüşemiyorlar.
Verdim, ne yapayım? Verelim, sarılsın.
Ben aradan çekileyim, sen öyle dur.
Sarılsın.
Sevenlerin arasına girmeyeyim bari. <laughs> Hoş geldin.
İşte.
Öncelikle ablacığım, seni bir gün değil, bin yıl seveceğime söz veriyorum. Ömrümü yoluna adadım Aleyna'm. Bu güller de senindir.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Gel bakalım. Gel baba, bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Önceden hazırladın mı bu sözleri, içinden mi geçiyor? <laughs> Hı? Hazırladın mı önce?
Abla şöyle bir şey var, zaten yazdırmıştım bu sözü ama o ömrümü yoluna adadığım içimden gelerek söyledim.
Aferin sana. Hoş geldin Aleyna.
Hoş buldum abla.
Sen üzdün bizi, babanı da üzdün. Başına bir şey geldi diye.
Farkındayım, özür dilerim. O yüzden hani babamın vermeyeceğini bildiğim için ya öyle bir şey yaptım.
Heh.
Ama yani şöyle söyleyeyim, gerçekten hata yaptım. Yani özür diliyorum. <laughs> Ya başka ne diyeyim? Yani gerçekten özür dilerim.
Sonra babanı gördün mü seni bulduğu zaman ne kadar sevindiğini?
Evet, evet, evet. Ya zaten burada kendini yerlere atmasından anladım. Ya abla sana da yani teşekkür ederim gerçekten. Hani ya nasıl desem çok değişik bir duygu. Hani buraya çıkmak, yani televizyonlarda falan görüyordum ama hani canlı canlı yaşayacağımı hiç tahmin etmedim.
Kaçarsan gelirsin. Her kaçanın geleceği yer burası. Ona göre kaçın.
<laughs> Yani mutluyum. Hani nişanlım da, yani babam da, hani ben düğün istemedim ama ya babam istiyor. Hani olsun. Ya babam ne diyorsa o olsun artık bu saatten sonra da.
Siz ne diyorsunuz beyler? Baba olarak.
Biz valla mutluluklarından heyecanlandım Müge Hanım. Neye söyleyeceğimi bilemiyorum.
Şimdi siz ne bekliyorsunuz baba olarak? Gelip istemelerini mi bekliyorsunuz?
Tabii ki. Onu yapacaklar. Mecburen. O Allah'ın emrini koşacaklar bize. Biz de tanıyacağız. Bir nişan yaparız. Nişan yaparız. Ondan sonra biraz daha tanısınlar. Birbirlerini tanısınlar ya.
Ha yani çok acele etmeyelim diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki acele etmeyeceğiz yani. Çünkü hemen al gülüm ver gülüm olmaz bu işler zaten. Şimdi kaçtıysa kızımız onların tamam ama en azından bir nişan yapılsın. Birbirlerini daha çok tanısınlar. Yani 5 gün, 10 gün içinde bu işler olmaz öyle.
Bence de.
Evet.
Biraz tanısınlar. Tamam sevmiş olabilirler. Herkes seviyor. Kızım da sevmiş. Kaçmışlar. Ama sonunda bunun bir şeyi olması lazım. Anladın mı?
Bir kuralı var, bir adabı var diyorsunuz yani.
Tabii ki adabı var, kuralı var. Yani biz de evlendik, biz de gittik, istedik. Her şeyin kuralınca yaptık. Bunu herkes aynı şekilde olması lazım. Yani tamam görücü de olsa bu olacak, severek de olsa olacak yani. Allah'ın emrine koşup gelecekler bana. Biz de şey yapacağız. Zaten kızımız onların. Yani bunu ben söylüyorum. Onların ama sonuçta bir istetme olacak. Tabii ki bir nişanlılık devresi olacak.
Niye onların ya? Niye onların?
Kız onların derken yani lap diye vermedim ben.
Ha.
Onların derken Müge Hanım yani şunu demek istiyorum. Yani şimdi kızımız kaçtı ya.
Hı.
Birbirlerini seviyorlar ya. Dün de gördünüz siz zaten. Ağlamasının sonuçta gene yani benim diyor işte sevdiğim çocuk diyor. Yani nasıl ayırayım ben onları? Çocuk da diyor ben arkasındayım diyor. Kızım da ben seviyorum diyor. Biz de artık gereği neyse onu yapacağız. Evet.
Biraz bekleyeceksiniz yani gençler.
Tabii ki bekleyecekler.
Tabii ki bekleyeceğiz yani.
Biraz birbirinizi de tanımanız lazım değil mi Aleyna?
Evet. Ya abla şöyle söyleyeyim. Zaten hani röportajda da dedim. Hani kalbinin güzelliği yüzüne vurdu. Yani nasıl söyleyeyim? Kalbinin temiz olması benim için hani gerçekten çok güzel bir şey. Yani
Korkmadın mı Aleyna giderken?
abla korkmadım çünkü o güveni ben ona verdim, o da bana verdi.
Ya nasıl verebilir be yavrum ya? Sen Ankara'da yaşıyorsun.
Evet.
Siz Aksaray'da yaşıyorsunuz.
Aksaray. Biz Aksaray'da.
Yani gerçi hani şehir de önemli ama yine de önemli. Ya hiç tanımadığım bir insan. Nasıl alıyorsunuz çantanızı evden çıkıp gidiyorsunuz hiç tanımadığınız bir adamla, ben gerçekten hayret ediyorum.
Abla ya sevdim.
Bir de haber vermiyorsun mesela bir yere bak, her zaman için her tehlike var.
Haber mi?
Yani buradan biriyle tutup Fatih'e de gitsen,
Evet.
Evet.
yani İstanbul içinden bahsediyorum bilmeyenler için, bir yere gitsen tabii ki tehlike var ama en azından bir arkadaşına söylersin, annene söylersin, dersin ki ben şununla şuraya gidiyorum. Başıma bir iş geldiğinde beni arayacakları bir yer olsun.
Bir de Fatih'i biliyorsunuz.
Ben bu gizli saklı işlerden çok tedirgin olan biriyim.
Bilmediğin bir yere gidiyorsun. Bir adam bilmediğin, aile bilmediğin, mekan bilmediğin, cebinde de kendini kurtarabileceğin bir maddi gücün de yok.
Heh.
Hani geri dönmek için otobüs biletini alabilecek bir para dahi yok.
Evet. Doğru.
Korkmadın mı giderken?
Abla şöyle söyleyeyim.
Gittin adam seni dövdü akşam mesela.
Hiç öyle bir şey yapmadı. Hani ilk gittiğimden beri hiç
Hayır tamam yapmamış da yani hani öyle biriyle karşılaştın mesela. Hiç düşünmedin mi yani bunu, ben gidersem ne olur? Beni döver mi, söver mi, satar mı, atar mı ne bileyim.
Düşündüm.
He.
Ama yani öyle bir insan değil.
Hani kendisi de zaten bildiği için hani ilk gittiğimden beri hiç bana yani kötü davranmadı gerçekten. Hani hep el üstünde tutmaya çalıştı. Ya iyi ki var gerçekten. Yani ben abla seviyorum gerçekten hani bilmiyorum yani o ne düşünüyor ama ben yani gerçekten seviyorum.
Sen geldiğinde onun da gözleri dolu dolu oldu. Ağlayarak sarıldı sana. E iyi demek ki tencere kapak misali. Hani.
Peki ben şunu merak ediyorum Aleyna.
Yani.
Bir evlilik bir takım sorumluluklar getiriyor.
Evet.
Sevgi çok güzel.
Evet.
Nişanlandınız, evlendiniz ama ondan sonra evin işleri binecek üstüne. İleride inşallah sağlıklı çocukların olacak.
Yaparım. Yaparım.
Onlara bakacaksın. Bu zor gelmeyecek mi sana?
Ya ben ablamın evinde de zaten hem çocuklara bakıyordum hem de ablama yardım ediyordum hocam. O yüzden hani hiç zor gelmeyecek.
Ama ablam biraz çekimser ama bu sorumluluğu alamaz diye düşünüyor.
Gelmeyecek.
Ablam biraz yanlış düşünüyor. Çünkü ben hani yeğenlerime falan baktım. Hatta yeğenlerim benim elimde büyüdü abla. Ya bakarım ben ablama da hani çok yardım ettim. Yemek konusunda işte hani temizlik konusunda, çocuk konusunda hep yardım ettim ablama. Yani gördüm, geçirdim ablam sayesinde. Ya inşallah hani hayırlısı olur diye düşünüyorum.
Hayırlısı olsun.
Evet.
Yani ama bu konuşmalarından falan biz aileye sorduk. Ailenin anlaması mümkün değil.
Değil mi?
Gayet güzel, gayet bir mantık dizilimi içerisinde konuşuyor. Yaptıklarına mantıklı demiyorum, yanlış anlama.
Evet.
Son derece mantıksız ve kusura bakmazsan düşüncesiz davranmışsın.
Evet. Evet.
Hiç tanımadığın birine gitmekle çok şükür şanslıymışsın, iyi bir aileye denk gelmişsin ama tam tersi de olabilirdi.
Evet.
Ama bunun dışında konuşmaların gayet mantıklı.
Ha zaten evet kaçıp gitmesi akılsızlık ya. Ben bütün kaçıp gidenler için
Ha o akılsızlık tabii, tabii,
Yani.
aynısını söylüyorum. Bir tek senin için
tabii.
Evet.
Evet.
değil yani o.
Ama
Yani nasıl, şimdi bakın risk alma diye bir şey vardır ya hayatta. Yani bu kadar riski nasıl aldığınıza inanamıyorum. Diyeceksin ki sen almıyor musun? Alıyorsun. Evet herkes risk alıyor hayatta. Fakat kalkıp da bir şehirden bir şehire şu yaşımda yani...
O riski düşünemiyorlar, düşünemiyor.
He?
Çocuklar düşünemiyor o riski. Karşındaki ne olur ne biter onları düşünmüyor.
Ama düşün,
Seviyorum ben diyor, alıyor kendini kaçıyor. Öyle bir dünya yok.
alıyor kendini kaçırıyor da daha sosyal medyadan tanışmış, bilmiyor etmiyor. Şimdi sosyal medyadan o fotoğraf bile onun fotoğrafı değildi her ne kadar kabul etmese de. Onun fotoğrafı değilmiş ki zaten, sen fotoğrafı görünce onun o olmadığını anlamadın mı?
Değilmiş.
Abla şöyle söyleyeyim, ben ya WhatsApp'ta kendi resimleri de var. Hatta kendi resimlerini de attı. Profil resmi de aynı.
Hı.
Beyaz giydiği için hani kasları falan yerinde.
Kasına mı baktın kız? <laughs> Ne kasıymış ya? <laughs> Ay bu programda her gün bir şey öğreniyorum ben.
Kızım o kadar değil.
Neyse. Yani kasına kadar, bakana kadar aklına bak mesela. Ne bileyim yani ne kası yani.
Tabii ki.
O kaslar gelip geçici.
Ya orası öyle de abla ben yani.
Etkilendin.
İşte diyorum ya,
Evet.
Aleyna, Cenab-ı Hak senin temiz ve güzel kalbine uygun birini
hocaları onun diyor ki
Evet.
karşına çıkarmış.
Evet.
Bu Allah'ın bir lütfu.
Aynen.
Herkese bu şekilde hüsnü niyetli, iyi niyetli insanlar rastlamayabilir.
Evet.
Bilmiyoruz ki Rami Beyciğim, bilmiyoruz ki. Babamızın oğlu da değil İshak.
Yani görünen kadarıyla
yani
Ben bilemem yani.
iyi niyetli, hüsnü niyetli kişiler inşallah bu görüntü Aleyna'yı da aldatmaz.
Hiç kimsenin içinde böyle bir şey söyleyemem açıkçası.
Biz de bu konuşmalarımızdan dolayı ya bak aldanmışız inşallah demeyelim.
Sağ olasınız hocam.
Cenab-ı Hak'tan
Bu imkanları bize
demeyelim.
miracım bu.
sağladığınız için çok teşekkür ederim.
İkiniz için de.
Biz de elimizden geldiği kadar işte görüldüğümüz gibiyiz hocam. Bizde bir şey yok, sıkıntı yok.
Evet inşallah.
Bu da bir çapkınlık yapayım, kız kaçırayım dedi, başına neler geldi. Evet, bir gün herkes işte kaçırırsa bu stüdyodan geçecek.
Öyle.
Hatta mı hala? Halan hatta, Ayşe Çelik. Halacığım günaydın.
Günaydın Müge Hanım, sağ olun.
Siz ne düşünüyorsunuz bu tabloda?
Alan Semat
Müge Hanım, ben size önce teşekkür etmek istiyorum. Kızımızı buldun. Allah razı olsun sizden.
Teşekkür ederim.
Yani Aleyna bilmiyorum yani yapabilir mi, yapamaz mı? Ben taraftar değilim Müge Hanım.
Taraftar değilsiniz.
Değilim.
Ama kararda babasının demiş yani.
Tabii karar da babasının. Bir şey diyemem. Yani bu evliliği sürdüreceğine inanamıyorum ben.
kendine güveniyorsa yapacak. Başka bir yolu yok. Kendine güveniyor çünkü.
Güvenmesem isterim.
Bilmiyorum, benim kızım bir melek.
Efendim?
Benim kızım bir melek.
Evet öyle gerçekten.
O melek incinmesin, kırılmasın. Onun aklı nasıl çalışıyorsa öyle davranıyor. Sonradan bıkabilir, üzülebilir. Yani dediğiniz gibi babamızın oğlu değil İshak'ta. Ne olduğunu bilmiyoruz dediğim gibi. Yani insan...
Hayır o çocuğa da günah olur bir de şimdi şöyle bir şey var. Biz şimdi illaki Aleyna'nın tarafında da değiliz. Ben İshak'ın da tarafındayım.
Tabii ki. Tabii ki dün ben ona eşimle de konuştum.
Yani
Hani yazık günah çocuğa da.
evet. Yani şimdi Aleyna'nın tarafındayım da İshak'ın karşısında değilim. İshak da benim evladım yaşında, o da evladım yaşında. Ben İshak'ın da kötü olmasını istemem.
Tabii ki onu da düşünüyoruz yani bir cahilliğin sonucu nelere mal oluyor.
Evet. Evet yani o da evlenecekse eğer onun da ilk evliliği, o da tabii mutlu bir evlilik yapmak ister.
Evet.
O yüzden zaten ortada duruyoruz. Ne diyorsun Aleyna'cığım halana?
Hala ben mutluyum. Yani.
Tamam halacığım, güzel kızım, mutlusun halacığım da bunun sonu var. Bir ömür boyu bu halam. Bu biri 2 aylık değil, 3 aylık değil, bir yıllık değil halacığım.
Biliyorum. Ama yani mutluyum. Yani evin içinde yapacağımı gayet eminim yani ben. Ya, yani kendimden emin olmasam zaten buraya çıkmam.
İnşallah halam, bir şey diyemem. Baban kararını verecek. Bir şey diyemem yani.
İnşallah.
Evet, teşekkür ediyorum Ayşe Hanım size de. Geldiniz buralara, kızınızın peşine düştünüz. Bilemiyorum tabii son kararı yine babam ve sen vereceksin. Biraz da birbirinizi tanırsanız her ikiniz için de hayırlısı olsun.
Tabii ki hayırlısı olsun yani.
Tabii aynen. Hani büyüklerimiz nasıl münasip gördüyse biz de o yoldan gideriz yani. Müge abla.
Valla ben kadınlar ne diyorsa onların taraftarıyım. Onların tarafındayım daha doğrusu. Çünkü onlar biliyorlar bazı şeyleri. Biz bilemiyoruz, biz beraber yaşamadık. Dilerim biz hanımların düşündüğü gibi olmaz. Siz beylerin hissettiği, düşündüğü gibi olur. Şevki Hoca da gerçi bizden taraf.
Evet, ben bu konuda bir evlilik birlikteliği yaşanacaksa ailenin kadın bireylerinin öngörülerinin çok kıymetli olduğunu düşünenlerdenim.
<laughs> Şevki bizden alıyor. Hı? Daha doğru olduğunu düşünüyorum ben de. Onlar bilir.
O nedenle onlar çok daha iyi hissediyorlar. Biz erkeklerden, yani hem cinslerimden çok daha öngörüleri yüksek kadınların.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.